Merhaba sevgili öğrencilerim. Bu dersimizde sizlerle I sesi hızlı okuma çalışmaları yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Takı, takı al. Itır, takı al. Itır, kaliteli takı al. Itır, kaliteli takı al, tak. Anıl, Anıl tarttı. Anıl unu tarttı. Anıl on kilo unu tarttı. Anıl Erol'a on kilo unu tarttı. Kat, Akın kat. Akın un kat. Akın keke un kat. Akın keke iki kilo un kat. Akın keke iki kilo un kat. Tat. Şimdi diğer sayfamıza geçtik. Altın, altın tak. Itır, altın tak. Itır, altın takı tak. Itır, altı, altın takı tak. Anıl, Anıl takar. Anıl kulaklık takar. Anıl ile Onur kulaklık takar. Anıl ile Onur kalın kulaklık takar. Tarık, Tarık anlat. Tarık anı anlat. Tarık anılarını anlat. Tarık Itır'a anılarını anlat. Tarık Itır'a tatil anılarını anlat. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.